Hoş geldiniz. Bugün oyuna devam ediyoruz. Markiplier'de. Bakın Sano. Channel. Şimdi çok kaygan olduğu için kayacak. Şu köpekler bir salmadınız ya. Bak illa özellik mi kullanmamı istiyorsunuz? Ha, can mı çıktı ondan da ya? Bakın arkadaşlar şimdi ulti atacağım. Tamamdır. Snowballer'ı aldım. Tamamdır. Şimdi şunun üstüne nasıl çıkacağım? Tabii ki de farklı. Şimdi arkadaşlar yukarıda bunun bir sayısı var. O sayı kadar e, onu kurtarmamız gerekiyor ve bayağı da var. Da ben buraya nasıl çıkacağım? Ha çık çıktım. Seni kurtarayım. Kurtardık. Fırtına olduğu için o tarafa gitmek zorlaşıyor. Çünkü fırtına bizi diğer tarafa çekiyor. Bakın Illuminati. Salın. Parkur yapmayacağım. Yapmayacağım. Bana ne?
Ses ne kadar gidiyor bilmiyorum ama bana çok kötü geliyor. E, e, e diye. Tamamdır, onu kurtardık. Aa, Cinnamon Toast Can. Arkadaşlar ben bunun görüntüsünü değiştireyim mi birazdan? Şimdi yukarıya tırmanıyoruz. Onu unuttuk. Şimdi arkadaşlar o adamın tipini değiştireceğim. Ama ondan önce parçamızı göstereyim. Bakın Snowballer parçası. Ben dün oynadığımda tamam anladım, Allah Allah. O kadar çok şey değildi. Nasıl söyleyeyim? Parça toplamıyordum. Şunu şöyle şu şekilde yapalım. Bu da böyle olsun. Neyse. Şimdi karşınıza bu şekilde çıkacak. Ha, burada da şu aslında kadın adam değil. Bu varil. Kötü varil. Mavi varil.
Şimdi canavar bulacak. Aynen. Heh, kafasına zıplayayım. Ay. Bu arada arkadaşlar bu bölümün oynadıktan sonra yukarıda parça var, onu alacağım. Tamamdır. Ha, bu arada ben konuşmuyorum ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Özel gizli parçayı göstereceğim size. Neredeyiz? Ama tekrar gireceğim ben. Neden? Ee, şuradaki özel parçayı alacağım. Bakın. Senerol Barrel aldık. Şimdi çıkabilirim bölümden. Emin miyim? Evet, eminim. Yeni parçamızı gösterelim. Bakın. Bir sürü parçamız oluyor arkadaşlar.
Bonusta ne var çok merak ediyorum ama işte açamıyoruz arkadaşlar. Onun için bonus bir şeyimiz lazım. Herhalde bütün hepsini bulunca açılıyor da büyük ihtimalle. Ve ben de hepsini bulmak için bütün bölümleri oynamayacağım tabii ki. Mesela şu bölümü oynamaya gerek yok ama eğer buradaki de şeyi almak istiyorsak e, parçayı o bölümü de oynamalıyız. Ve gizli yerdeki şeyi bulmalıyız. Neyse arkadaşlar. Video buraya kadardı. Bundan sonraki video için hazırda olun. Videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazın, beğenin falan filan Inter Milan. Hoşça kalın. Bal kabağına bakın. Şurada bir sniper olacak. Bay bay.